Evet arkadaşlar. Bugün size telefondan PlayStation oynamayı göstereceğim. Evet. Şimdi bakın. Bunu açıyoruz. PlayStation'ı açıyoruz. Şu anda benimki açılmıyor çünkü benimki PlayStation'a bağlı değil. Uzaktan oynama moduna geçin ve adı neydi işte? Bakayım bir. Bluetooth tarafına girin ve şu iki düğmeye aynı anda basın. Ve bakın böyle şeyler oluyor. Anladınız mı? Ondan sonra siz telefonunuza giriyorsunuz. Açıyoruz. Buradan PUBG Mobile Lite indirebilirsiniz. Şu Bluetooth'tan işte Bluetooth'tan Wireless Controller giriyoruz ve bağlanılıyor dedi. Hepimiz gördük. Ve bakın aktif olmaya başladı. Ama daha da uzun süre basmalıyız. Evet arkadaşlar, bakın işte oluyor. Şimdi bekleyelim biraz. Olmasını bekleyelim. Bağlanılıyor dedi. Bağlanıldı. Evet arkadaşlar. Şimdi de bakın istediğim gibi oynayabiliyorum buradan. Mesela beIN Connect'e girmeyi istiyorum. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz da bitti. Bay bay. Sizi seviyorum. Allah.